Selam sevgili dostlar. Bugün sizlere ilginç ve bir o kadar da şaşıracağınız bir konu paylaşmaya çalışacağım. Konumuzun özü mantarlar ama mantarların özel bir türü hakkında bazı genel bilgiler paylaşacağım ve bu genel bilgilerden sonra çok şaşıracağınızı ben düşünüyorum. Tabii mantarlar çok geniş, değişik bir organizma türü ama genel olarak mantar deyince insanın aklına bu yenilebilen şapkalı mantarlar geliyor. Aslında mantar dediğimiz organizma çeşidi çok geniş ve kapsamlı bir organizma ailesi. Örneğin ekmek, yoğurt, bira yapımında kullanılan maya da bir mantar çeşidi ya da küf de aslında bir mantar çeşidi. Bildiğimiz şapkalı mantarlar ya da işte yosun da aslında bir mantar çeşidi ve mantarların iyi huylu olanları olduğu gibi aslında zararlı ve kötü olanları da var. Direkt canlının işte organizmasıyla, enerjisiyle beslenip çoğalıyor. Şimdi üremeleri genelde eşeyli ve eşeysiz olmak üzere çoğalıyorlar ama ikisinde de spor oluşturuyorlar. Yani havada toz zerrecikleri halinde yayılıyorlar. Toprağa düşüyor ya da böcekler tarafından bir şekilde dağılıyor. Ve bu mantarlar toprakta yıllarca yaşayabiliyor. Nemli bir ortam gördüğünde birden iyice büyüyüp çoğalabiliyor. Şimdi benim size anlatacağım mantar çeşidi Histoplasma capsulatum denen bir mantar çeşidi. Antarktika hariç dünyanın her yerinde görülebilen bir mantar çeşidi. Burada sağda mikroskop altındaki görüntüsünü görüyorsunuz. Yani bu mantar sporları tabii ki de gözle görülebilen şeyler değil. Toz zerresinden bile daha küçük. Şimdi burada mikroskop altından görüntüsünü görüyorsunuz. Böyle küremsi ve dışında taçları var. Ki zaten görüntüye baktığınızda Cavit amcaya yüzde yüz benziyor. Şimdi konumuz bu mantarla Cavit amca arasında çok ilginç benzerlikler var ama yorum kısmına yazarken sizden ricam, yani bu işte Cavit'in gerçek ismini ya da işte virüsten falan bahsetmeyin. Çünkü YouTube'un yapay zeka algoritması yorumlardan bile yola çıkarak videoları silebiliyor. Ya da buradaki bazı görüntüleri işte Facebook ya da e, TikTok'ta paylaşacaksanız onda bile lütfen bu Cavit amcanın gerçek ismini ya da o tarz bir yorum kullanmayın. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı ve videolar siliniyor. Gereksiz yere ceza alıyoruz. Şimdi bu Histoplasma capsulatum mantar çeşidi potansiyel olarak üremeye çok meyilliymiş. Ve bir diğer önemli detay şu.
Özellikle toprakta ve kuş dışkılarında bol miktarda bulunuyormuş. Ama en çok işte mağara, binalarda, içi boş ağaçlarda, yarasa ve kuş dışkılarında bol miktarda bulunuyormuş. Ve diğer bir önemli detay şu. Şimdi havadan yayıldığı için bu mantar sporu özellikle solunum yoluyla insanlara bulaşıyor ve bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde özellikle zatürre tarzı rahatsızlıklara yol açtığından bahsediyor. Ve diğer bir önemli detay da şu. Bakın bu mantar e, türü özellikle H I V enfeksiyonu olan kişilerde AIDS tanısı koydurtan bir hastalıkmış. Ve en önemli konulardan biri de şu, dediğim gibi özellikle bazı kuş türleriyle yarasaların dışkısında bol miktarda bulunuyormuş. E şimdi bu Cavit amca için ne demişlerdi? Yarasalardan bulaştığını söylemişlerdi. Özellikle bir karışım olduğundan bahseden çok olmuştu. Özellikle H I V ve AIDS virüsüne benzer bir yapısı olduğundan çok bahsetmişlerdi. E şimdi buraya kadar olan detaylarda Cavit <laughs> amcayla bu işte histoplazma birbirine çok benziyor ki zaten görüntüsü de birebir aynı. Bu mantar türünün insanda oluşturduğu hastalığa tıpta histoplazmoz deniyormuş. Şimdi bakın diyor ki işte bu bir akciğer enfeksiyonudur demiş. İşte histoplazma capsulatum mantar sporlarının solunmasından kaynaklanıyor. Özellikle bu mantar sporu toprakta ve yarasa kuşların dışkılarında çok bulunur demiş. Genel olarak tedavi gerektirmez çoğu vakada. Ancak demiş bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde ciddi sağlık sorunlarına neden olur. Bildiğiniz gibi Cavit amca da işte pozitif çıkan her yüz kişiden yetmişi aslında hafif atlatıyor. Burada da çok benzerlik gösteriyor. Bir diğer önemli konu da şu. Bakın diyor ki solunduktan sonra yaklaşık on gün sonra ortaya çıkar. Şimdi bu Cavit amca için ne demişlerdi? Ortalama işte yedi on dört gün arasında ortaya çıkıyor demişlerdi. Ve bakın semptomlarından bahsediyor. Bu mantar türünün insanda oluşturduğu hastalıkla alakalı semptomlardan bahsediyor. Bakın ateş, kuru öksürük, göğüs ağrısı, eklem ağrısı, alt bacaklarda kırmızılık, aşırı terleme, nefes darlığı, yüksek ateş, kalbin çevresinde şişlik, göğüs ağrısı. Yani gördüğünüz gibi birebir yüzde yüz aynı. Yani Cavit amcanın belirtileriyle bu mantar türünün belirtileri yüzde yüz aynı.
Diğer detaylarsa şöyle, eğer bu mantar sporu yüzünden hastalığınız ilerlerse zaten direkt işte zatürre ediyor. Yani ciddi bir akciğer rahatsızlığı yaşamanıza neden oluyor ve kanınızda oksijen seviyesini düşürerek nefes darlığı çekmenize neden oluyor. E bir diğer etkisi de özellikle kalpte iltihaplanmaya neden olduğundan bahsediyor. Kısacası bu histoplazmoz denen hastalık, bu Histoplasma capsulatum denen mantar sporunun neden olduğu bir akciğer enfeksiyonu ve solunum yoluyla bulaşıyor. Bir solunum yolu hastalığı ve özellikle gördüğünüz gibi e, nehir vadilerinde kuş ve yarasaların döküntüleriyle kirlenmiş olan topraklarda yaygın olarak görülüyormuş. Çoğunlukla çoğu insanda yani ciddi bir rahatsızlığa yol açmıyor ama özellikle bağışıklık sistemi zayıflamış kişilerde ciddi rahatsızlıklara yol açıyor ve direkt aslında zatürre yapıyor ve dediği gibi belirtileri zatürre ile aynıdır demiş. Şimdi de sizlere bu Histoplasma capsulatum denen mantar sporunun mikroskop altındaki bazı görüntülerini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yuvarlak ve dışında taçlar var. Yani birebir kime benzediği bariz belli. Şimdi bu detayları görünce benim aklıma direkt şöyle bir soru geldi. Acaba bunlar Histoplasma capsulatum denen mantar sporunu bir şekilde laboratuvar ortamında çoğalttılar. Daha sonra aynı anda havadan tüm dünyaya yaydılar ki zaten havadan solunum yoluyla bulaşan bir işte mantar sporu. Haliyle ortaya bir salgın çıktı ama bunlar ülkelere ve insanlara yanlış söylediler. Yani dediler ki bunun sebebi Cavit amca. Haliyle ülkeler yanlış tedavi, yanlış teşhis yüzünden işte çıkmaz bir sokağa girdi. Acaba böyle olabilir mi diye benim kafamda bir soru işareti var ama yüzde yüz doğru diyemem. Ama şu var, şimdi bir şey kedi gibi görünüyorsa, yani şekli kediye benziyorsa, kedi gibi miyavlıyorsa, işte kedi gibi tırmalıyorsa, e şimdi <laughs> o kedidir. Tabi burada iş biraz da vicdan ve akıl sahibi doktorlara kalıyor. Özellikle cavidi ilerlemiş hastalarda e, alıp bir gerekli tetkikleri yapmaları gerekiyor. Acaba onlar da işte zatürre sebep olan şey bir mantar sporu mudur? Bunu incelemeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Gerçekte kanserin bir mantar hastalığı olduğuna dair bir iddia var. Mesela bu gördüğünüz işte soldaki bir kaya mantarı, sağdaki ise bir ağaç mantarı. Gördüğünüz gibi direkt kayaya yapışarak ya da ağaca yapışarak onu adım adım çürütüyor. Yani kanserle zararlı mantar aynı davranıyor. Yani yapıştığı organizmanın direkt enerjisini sömürüyor ve o organizmayı adım adım çürüterek bitiriyor. E şimdi kanser de aynen gördüğünüz gibi aslında bir mantar gibi davranıyor. Acaba gerçekte kanser bir mantar hastalığı da insanları ilaç şirketleri sömürmek için yalan mı söylüyor? Bu iddia da araştırılması gereken bir konu. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.